Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Aziz ve bugün sizlerle beraber kullandığım montaj programları, ekran kaydetme ve ses kaydı nereden alıyorum onları size göstereceğim arkadaşlar. Eğer sizde bir YouTube kanalınız varsa ve bilgisayardan da video çekmek istiyorsanız bu benim kullandığım şeyleri rahatlıkla bilgisayarınıza yükleyerek video çekebilir ve hatta bir YouTuber bile olabilirsiniz. Ve şimdi isterseniz hemen montaj programından başlayalım. Montaj programı olarak Saççat'ın Soçot, Sutçot, Suhotçut. Evet, Saççat herhalde. Ondan onu kullanıyorum arkadaşlar. Çok basit bir uygulama. Şu an size karışık geliyor olabilir. <clears throat> Ama kullandığınız zaman çok basit bir uygulama. <clears throat> Ve ben bunu kullanıyorum. Çok da çok rahat bir montaj programı. İşte buradan dosya aça basıyorsunuz. Ondan sonra masa üstüne videonuzu gönderip buradan böyle sürükleyerek buraya getiriyorsunuz. Ve buradan süzgeçler kısmına basıp seçim yapılmamış ve şu artı işaretine basıyorsunuz. Oradan hemen montajınız yapılıyor. <clears throat> İstediğiniz montajları yapabilirsiniz. Ve montaj programı Saçet, altta linkini falan bırakırım, oradan indirebilirsiniz. Gerçekten öneriyorum, çok güzel bir program. <clears throat> O kadar yani. Şimdi ekran kaydetme programı. Zaten bunu bazı YouTuber'lardan da biliyorsunuzdur. OBS. Şu an zaten buradan kayıt alıyorum. Gördüğünüz gibi. <clears throat> OBS'i kullanmak biraz zor arkadaşlar. Zor kısmı ise şu. Şöyle zor. İlk önce indiriyorsunuz. İndirdiğiniz zaman size böyle bir siyah ekran karşılıyor. Siyah ekranda yapmanız gereken ekran yakalama diye bir aygıt var. Şu artı işaretine bastığınız zaman ekran yakalamayı devreye sokarsanız böyle bir ekran çıkıyor. Ve webcam'iniz varsa webcam'den de şöyle video yakalama aygıtı yazan yere tıklıyorsunuz ve onu da devreye sokuyorsunuz ve öyle kendinizi gösterebiliyorsunuz. <clears throat> Zaten burada söylemem gereken kaydı başlat diye bir yer var ve buradan kaydı başlata basarsanız kaydı zaten böyle otomatikman başlatıyor. Burada yayını başlat yazıyor. Bu yayını başlat ise eğer Twitch'te bir yayıncıysanız veya DLive'da bir yayıncıysanız buraya otomatik olarak bir Twitch yayın linki geliyor ve o yayın linkinden yayına bağlanabiliyorsunuz. Stüdyo modunu ben bilmiyorum. Ayarlardan da ayarlayabiliyorsunuz. Ama ayarlardan buraya ayarlayamazsınız. Ayarlardan ses kaydetmeyi, sesin kaliteliğini falan oradan ayarlayabiliyorsunuz. <clears throat> OBS'ten sonra eskiden kullandığım bir montaj programı olarak da kullanılabiliyor. Hem montaj programı hem de ekran kaydedici. Ama bunun sadece kötü bir yanı webcam kullanılmıyor herhalde, öyle biliyorum. <clears throat> Sadece New Recording'e basıp oradan sadece ekranı kaydedebiliyor diye biliyorum ben.
Ve bundan sonra ise ekran kaydetmede herhalde bu ekranınızı bu Camtasia diye bir uygulama kaydediyor. Ben eskiden bunu kullanıyordum ama bunu kullanmadan önce bir YouTuber'ın tavsiye ettiği şeylerden OBS'i buldum ve OBS'de bana bir kolay geldi. Eskiden biliyorsunuz Bandicam'i kullanıyordum ve Bandicam'de de burada yazı çıkıyordu. O yazıyı engelledim. Engelledim ama çok zor uygulama yani Bandicam. Yani size kolay gelebilir ama video çekenler için zor bir uygulama. Hepsini altta linkini vereceğim arkadaşlar. Hepsini altta linkten indirebilirsiniz. Ve YouTuber olmak istiyorsanız bu uygulamaları kesinlikle kullanın. Eğer 50.000 aboneye geldiğiniz zaman zaten size otomatik olarak bir para veriyor YouTube. Yani şu an benim para butonum açıldı ama daha para gelmedi bana. Yani açıldı ama daha telif hakkım olduğu için o süresi var. Siz de bunları indirip ücretsiz bir şekilde indirip YouTuber olabilirsiniz arkadaşlar. YouTube'a başlayabilirsiniz. Zaten Satchat paralı bir uygulama değil. Paralı bir uygulama olmadığı için size tavsiye ediyorum. OBS de paralı bir uygulama değil. Ama OBS'in 32 bit, 64 bit şeyleri falan var, böyle kalitesi falan var. Ben 32 biti indirdim. 64 bitle bence bir arasında hiçbir fark yok. Çünkü 64 biti de indirdim. Aynı şekil, sadece herhalde ses kalitesi falan yüksek. O yüzden arkadaşlar yani 32 biti indirin. Çünkü 64 bit çok yer kaplayabilir. Çünkü farklı uygulamalar da yüklüyor otomatikmen. Camtasia tamamen size kalmış arkadaşlar. Eğer iki yerden de ekran kaydetmek istiyorsanız Camtasia'yı da indirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü bu kaliteli bir program <coughs> ve indirmesi de bayağı bir basit uygulama. İsterseniz ikisini de indirebilirsiniz ama ben sadece OBS'i kullanmanızı tavsiye ederim. Ve bu sayede o 3 uygulamayı da indirirseniz YouTube'a zaten başlamış oluyorsunuz. Çünkü bu 3 uygulamayla beraber ben şu anda buralara kadar geldim. Bütün videolarımı ben buradan ayarlıyorum. <clears throat> Ve bu arada intro nasıl yapılır videomu da zaten göstermiştim. Intro bayağı bir basit yapılıyor. Ve introyu buradan da yapabiliyorsunuz arkadaşlar Satchat'tan. Sadece Satchat <laughs> komik oldu ama. Bu uygulamayı nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Şöyle yapıyorsunuz. İlk önce arka plan belirliyorsunuz. Arka planınız nasıl olsun? Kırmızı böyle arka plan belirliyorsunuz. Ve arka planda da yazı yapabiliyorsunuz. Ve oradan videoya dönüştürebiliyorsunuz. Slide gösterisi yapabiliyorsunuz. Her şey yapabiliyorsunuz ama bir tek yani işte zor yükleniyor. <clears throat> Yani videoyu bitirdiğiniz zaman biraz zor yüklüyor. O şeyini beğenmedim ama ben memnunum yani.
O kadar arkadaşlar. Yani bu üç uygulamayı yüklerseniz siz de benim gibi böyle yerlere gelebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada 2 aydır video atamamamın sebebini göstermişim. O videoya da bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. O videoya bir like patlaması, bize alta yorum, bir de Instagram adresimi de takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bu videonun biyografisine falan da koyacağım. Alt kısmına koyacağım. Oradan takip edip DM'den mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Zaten DM mesaj, tövbe estağfurullah. İşte oradan mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Yakında oyun videoları gelecek. Şu an oyun videolarının gelmemesinin tek sebebi oyun olmaması. Hiçbir oyun şu anda var ama oyun çok hata veriyor. Hata verdiği için şu anda tekrar oyun yükleyip muhteşem bir şekilde geri döneceğiz arkadaşlar. Bu arada korku videosu çekmiştim, hatırlıyorsunuz. Korku videomuz. O korku videosunu çekeli 3 ay oldu. 3 aydır videoda bir sıkıntı olduğu için onu ayarlamaya çalışıyorum. Bir ayarladığım zaman montajı yapıp direkt size atacağım. O videoya o kadar beğeni istiyorum ki arkadaşlar. O videoyu patlatın. O videoyu trendlere çıkmasak da işte patlatın arkadaşlar. Bugünlük de videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Bu üç uygulamadan bence faydalı çıkacağınızı düşünüyorum. Çünkü üç uygulama bana çok yardımcı oluyor. Aşırı yardımları dokunuyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Video önerilerinizi ya yorum kısmına ya da Instagram adresimden bana ulaşarak bildirebilirsiniz arkadaşlar. Yakında bomba gibi geliyoruz. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın.